Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elektrik prizinin, elektrik anahtarının tamirine başlamadan evvel ilk önce yapacağımız en önemli şey ana sigortadan sigortaları indirip bu işlemi başlamaktır. Bu notu en başta bildirelim ki sonra elektrikle uğraşırken çarpılmayalım. Arkadaşlar, göründüğü üzere prizimizin anahtarı zor elektrik yakıyor. Bu nasıl tamir yapılır? Onu şimdi size öğreteceğim. İlk önce şu gördüğünüz şeyleri, basma tuşlarını sökeceksiniz. Böyle gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi böyle sökeceksiniz. Ondan sonra şunu, içindeki plastik kısmı sökeceksiniz. Zaten otomatikmen bu da çıkmış oluyor. İlk etapta içeriği sökmeden bir test edin. Arızalı olan noktayı bulmaya çalışın. Arızalı nokta şu. Bunu güzelce tekrardan şu şekilde takın. Tamirimizi gerçekleştirdik. Tekrardan takım işlemini yapıyoruz. Artı prizimiz yerinden oynadıysa şuralarda sıkma vidaları var. Gevşetmek ve sıkmak elinizde. Bunlarla gevşetip prizi yerine oturtturmanız gerekiyor tam. Oturduğundan emin olunca da tekrardan sıkmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde iki taraflı sıkacaksınız. Ve bu tam oturduğuna emin olun. Tabi bunları yaparken de arka taraftaki kablolara temas etmemesini önemli dikkat edin. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyoruz. İlk önce şunu yerine oturtuyoruz. Gördüğünüz üzere bu şekilde takıyoruz ve sağlam olup olmadığını kontrol ediyoruz. Evet, tuşlarını takmadan. Şimdi tuşlarını takıyoruz. Bunlar sağlı sollu tuşlar. İki tane gördüğünüz üzere. Birincisi bu şekilde. Tabii. İkincisi de bu şekilde takılıyor. Bilginiz olsun. Tamam. Gördüğünüz gibi yandı.